90. Evet doğru. Da. Evet, doğru. Şey, Anan şey. bacaklarım vurdu. Gel aç kapalıya gel. Ayakta kalan son oyuncu. Şot Bir düşman işi bitti. Bu arada. at da bunu direkt. <laughs> Kaç. Sarı. Gitmedi mi lan bu? var. Bura var. Görüş sağlıyorum. Şok oku. Şok oku. İleriyi tarıyorum.

Elayıcı nerede lan? <laughs> ne bileyim ben anlamadım ki. Dingi sabit abi. Ha dur. Tamam. <laughs> tamam. Tamam. Harcadık. Gördün? Nereye attı o kamerayı? Aslanım yürümeyecek mi? Ben mi yürüyeyim? <laughs> ben de ben de tak ben. Efendim. <laughs> uka Uka buraya geçti. Ali yürü. Uka orası mı? <laughs> ha? <Yanlış oldu. gülüyor> tamam kanka. gösterme mi? beraber oynarız. <laughs> Hadi, <gülüyor> <Görüldüler>. <gülüyor> Uç bakalım. Düşman işaretli. Öldürürüm ki giderse ya kadar. Her bence gelir, gelir Yok yok. APK APK. yok yok. gelir ya. Görüş sağlıyorum. Görüldü. <laughs> evlat. Ya bunda <Üdüm> <laughs> O o, o, oyun bitti lan. <laughs> <Atom amaya samedi. gülüyor> <laughs> <laughs> Çok oku. <gülüyor> <gülüyor> bekle, <gülüyor> bekle. Şahe kaçıyor. O da öldü. Gelecek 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 yakın yakın var. Bir düşman kaldı. tarıyorum. Oh. Tatış. Ya mid'e piklenir mi kanka? Girdi mi? Vuramadı hala. Girdi. Karşıya bura.

Ee, buldum tamam tamam ya, ya, ya. Daha, break, break, break kapının herinde. çok <gülüyor> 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 çok görüş sağlıyorum Hayrola. var İkisinde ikisinde işaretledim. Gibi. But is no One enemy. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You it and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo, go. you gotta take it Oh, you can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move to make it soon, and I'll do it because it's what I wanna fucking do. Spicy in all these positions, they come in, really in your Post. vision, but no, you can't listen. That shit is all fixing you. What you fuck up. There's no way that you may stop driven. Mi? Giriyorlar giriyorlar <laughs> Okum geliyor dönecek gibiler ya <laughs> Aynen çok low. De, evet. Evet, Uy, Burası indi. O kaç para bekle bekle. Görüş sağlıyoruz. koş lan koş lan. Koş lan. <laughs> oğlum. Dönde, Lamba var lamba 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 alo Çok oku bye bye. Spike yerleştirildi bir evet. düşman kaldı Lamba alo. burada <laughs> İyisi değil mi? Ses yok. Görüş sağlıyorum Yoksa orasıdır geliyorum Bebe. Görüldü ne? Çok <laughs> oku. Evi burada. Çok oku. Anka biraz bakaydın keşke. Atayım mı şu objeyi? Al başla. Çok oku. Ne çoban? Çok oku. Aldır manol, aldırdı. Drone gönderiliyor. Kanka burada var. Nice olur sana. Ver onu. Bak. Opi bu opi. Orada var. Burada var. Reyna bende. Reyna bende. Aynen aferin. Şey seç orba rivayet geliyor. Kanka al orba. Al koş. Bana al güzelden. Bir düşman kaldı. Only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the nose, I just wanna keep moving. Keep my head up.